Sıralı şekilde yapmamız lazım ki aynı anda uçuş olanlıkla. Şimdi şöyle yapacağız.
Çıkalım.
Doğa Koruma Milli Parklar Genel Müdürlüğü'nü doğadaki hayvan çeşitliliğini korumak ve aynı zamanda azalan o çeşitlilik üzerinden özellikle ki kene ile mücadelede de sülün hayvanının çok daha etkili olduğu bilindiğinden dolayı sülün popülasyonunu dengeli bir şekilde doğada korumak adına her yıl düzenli belli bir miktarda yetiştirilen sülünler burada doğaya salınarak, doğal yaşamlarına serbest bırakılarak hem insanlığın hizmetine hem doğanın hizmetine sunulmak üzere yapılan bir organizasyona bugün hep birlikte şahit olduk. İnşallah bu doğada saldığımız sülünler yaşayarak kendi popülasyonlarını doğal ortamda da çoğaltarak kene denen sıkıntı oluşturan, özellikle yaz dönemlerinde insanlar açısından sıkıntı oluşturan keneyle mücadelede de mesafe alınmasına katkı sağlar diyorum. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun.